Gündem S G K borçlarıydı ve bu konuda C H P'li belediye başkanlarının Erdoğan'la da görüşülsün önerisinde bulunduğu söyleniyor. Diğer taraftan Bakan Murat Kurum ve Mehmet Şimşek'le de görüşülme konusunda e, mutabık kalındığı da ifade ediliyor. Baktığımızda S G K borçları C H P'li belediyeler için çok büyük bir yük. E, bu noktada AK Partili belediyelere sağlanan kolaylık geçmiş dönemde ve günümüzde aynısının sağlanması noktasında adım atılacak. Bu yüzden de adres Erdoğan deniliyor. Yani yeni C H P'nin umudu Erdoğan mı?
Ya şimdi böyle bir hava oluşmaya başladı. Normalleşme bu havayı oluşturmaya başladı. Benim gördüğüm kadarıyla Özgür Özel Erdoğan'ın iki bin onlarda on bir, on iki, on üç, on dört o yıllardaki taktiğini gidiyor. O yıllarda anımsayalım bilmeyenler için.
Evet, bir tweetimiz vardı, o da gelsin.
Erdoğan istenmeyen adamdı ve diyordu ki e, her şeye boyun eğiyordu.
Erdoğan'ın attı.
Her şey iktidarla, yani o zamanki iktidar olan devlet içinde devlet iktidarı, askerler şu bu vesaire iyi geçinmeye çalışıyordu. C H P'yi bile devletin partisi gibi görüyor. Baykal'la falan önem veriyordu iyi geçinmeye. Ve sistemle zıt gitmiyordu. Ve şunu söylüyordu. Dik duracağız ama dikleşmeyeceğiz. Bak bunu iki bin on dörtte Recep Tayyip Erdoğan kendi tweetinden atmış.
Evet.
Cumhurbaşkanı tweeti falan değil, başbakan tweeti değil. Yani dik duruyordu ama kavga etmiyordu. Şimdi Özgür Özel de sanırım epeydir yani bu normalleşme falan filan derken ben seninle dikleşmeyeceğim diyor. Ama bir yandan da lafını esirgemiyor, isteğini de şey yapmıyor. Er, Erdoğan bu şekilde davrana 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 kazandı uzun vadede. Benim gördüğüm kadarıyla da e, Özgür Özel de e, dik durup e, ama dikleşmeme gibi ince bir ayardan gitmeye çalışıyor. Şimdi buradaki problem şu: A K P'ye oy veren mutedil, yani muhafazakar kitle biraz yumuşak. Baştaki ne derse onlara çok fazla uyuyor. Fakat C H P'de <laughs> herkes dik. <laughs> Yani yapısı farklı. Biri sorguluyor, ediyor. Öbürü ne yaparsa eyvallah, onun bir liderimizin bir bildiği vardır falan kafasında muhafazakar kitle. Bu Erdoğan için büyük bir avantajdı. Büyük bir avantajdı. Yani bir bildiği vardır, o vazgeçmez. Bir bildiği vardır, o şimdi böyle yapıyor. Aslında öyle değildir, böyle yapar. Bir bildiği vardır, o böyle, bir bildiği var. Fakat C H P'deki kitle hemen normalleşme. Ne? Normalleşme mi? A K P ile mi normalleşme? Onun dümen suyuna girdin, ettin diyen bir kitle. Bunun da anketlere yansıyor, görüyoruz. Partinin, yani parti oy verenlerin yüzde yetmişi sekseni ne normalleşmesi diyor. İşte erken seçim istemiyoruz diyor. İyi ifade edemediği için diyor. Aslında erken seçim olmayacak demeye getiriyor. Çünkü mecliste böyle bir gücümüz yok diyor. O yanlış anlaşılıyor. Nasıl sen erken seçim istemezsin? Nasıl böylesin? Kıstırmışsın köşeyi. İstese dursa ne olacak adam dört yıl boyunca? <laughs> Ama o noktaya geldi. Dayağı yiyince C H P tabanından artık erken seçim istiyoruz. Olması lazım vesaire vesaire. Şimdi burada da yani normalleşme diyorsun. Demirtaş'la ilgili bir şey yok. Kavala'yla ilgili bir şey yok. Can Atalay'la ilgili bir şey yok. Yani yok. Erdoğan diyor ki biz C H P, biz normaliz diyor. C H P normalleşiyor bu sayede diyor. Ben diyor burada varım diyor. Şimdi bu kavga etmeden bu taktiği Kılıçdaroğlu döneminde de C H P yaşadı. Kılıçdaroğlu da şöyle bir şey izledi. Yani bunlarla kavga edersek A K P'li seçmenin oyunu alamayız. Kutuplaşmayı arttırırız. Biz tam tersine normalleşme, helalleşme öyle bakıp yani kavgamızı da edelim ama çok da zıtlaşmayalım. Yani devri sabık yaratırız. Yarın sizi alırız, içeri atarız. Yolsuzluklarınızın bilmem ne bilmem ne diye. Hep onları kibar bir dille götürdü ki işte A K P tabanı da iyice oraya e, sarılıp şey yapmasın, gevşesin diye bir gevşetme taktiği uyguladı. Özgür Özel de bu gevşetme taktiğini uyguladığını düşünüyor ve bundan işte birinci partide olduk, artık bizim de lafımız geçiyor, biz de bunu bazı taleplerde bulunuruz, yerine getirilir falan diye hayaller kuruyor. Karşıdaki Erdoğan o hayallere uygun bir Erdoğan değil. S G K borcu da aynen normalleşmenin e, hemen ertesinde bu bacak arasını yaptılar. Bütün belediyeler İ B B, A B B bunların hepsinin üzerine icra götürdüler. Haciz götürdüler.
Evet.
Yani böyle bir normalleşme çok fazla e, bir normalleşme sayılmaz. Gene burada da Özgür Özel bir kez daha ben bunu Recep Bey'le konuşacağım. Sizin taleplerinizi, Ankara Belediyesi'nin, İstanbul Belediyesi'nin taleplerini ortak e, bir noktadan belki çözebiliriz. Buna bakarız diyerek bu diyalog arayışlarını sürdürmek istiyor. Çok hatalı buluyor muyum? Bulmuyorum. Yani eyvallah. Çünkü şu dik duracağız ama dikleşmeyeceğiz çizgisi bence doğru bir çizgidir. Böyle böyle kazanılır bu. Özgür Özel'in bunu izlediğini düşünüyorum.
Ama ne kadar başarılı olacağını bilmiyorum. Çünkü Erdoğan'a dik gidenlerin ne kadar bakarsak bakarız, <laughs> bugün baktığımızda askerleri bile bakıyoruz, daha demokratmış diye bakıyoruz. Bunu İslami çevreler söylüyor. yirmi sekiz Şubat bile daha demokratmış diyenler gene yirmi sekiz Şubat zedeler. Yani Erdoğan'ın karşısında bir demokrat kitle vardı nispeten. Bizim Türkiye'de kim ne kadar demokrat tartışılır da C H P'liler de dahil. Ee, ama bir demokrat kitle vardı. Asker, şu bu bir şey vardı yani. E, fakat şimdi e, Özgür Özel'in karşısında e, kendisiyle dikleşenleri o eski Erdoğan'la dikleşenler kadar demokrat falan bulmuyorum. Yani Özgür Özel'in bu çizgisi sakıncalı. Adeta Sırat Köprüsü'nde yürüyor. Yanlış mı? Değil demiyorum. Yanlış demiyorum. Asla demiyorum. Fakat Sırat Köprüsü'nde yürüyor. Yani her an ayağa kayıp düşebilir. Düşebilir. Şimdiye kadar da onu bu çok çok zorladı. Ama e, bir diyaloğu da götürmek istiyor. E, iktidara geleceğini düşünüyor. Onun için de iktidarı devralacağı e, kişileri veya onların oylarını çalacağı partiyi çok fazla ürkütmek istemiyor. Ve de Erdoğan'ı ben hani zorladım arkadaş, ben kavga etmiyorum ama biz S G K işinde, S G K borçları içinde gelmeyin yani C H P'li belediyelere vesaire diyerek. Ben en azından diyalogla zorladım. Olmadı, kavga ederiz. Dik duracağız ama dikleşmeyeceğiz. Eh, karşı tarafta dik durursa da gerekirse biz de dikleşiriz. Çizgisine doğru da giderek kayacaktır.